Arkadaşlar cümleten hepiniz hoşgeldiniz. Kurt gidiyor. Bakın. Vallahi indi aşağıya. Şimdi kurtların olduğu yere geldik. Vallahi gidiyor. Vallahi kurt gidiyor arkadaşlar. O çiftliğin arkasındaki meşhur dağa geldik arkadaşlar. Kurt şu anda gidiyor. Kobra arabanın arkasında. Nereye gitti o ya? Ben kameradan göremiyorum ama canlı gözüküyor şu anda. Aa vallahi gidiyor hala. Vallahi kurt gidiyor arkadaşlar. Ya şimdi arabada çıkmıyor arkadaşlar bu, buraya. Çiftlikte bakın. Çiftlik arkadaşlar burada. Yani şans eseri gördüm ben de. Yani demek ki burada arkadaşlar kurt var. Allah Allah. Şöyle bir gidelim. Bakalım. Yani yanımızda arkadaşlar dürbün de var. Dürbünü de göstereyim size şöyle. Dürbünümüz de var yanımızda. Ekipman her şey tam hazır. Ama şurada bir mağara sanki. Mağara gözüküyor. Tam arkadaşlar şu anda gösterdiğim yerde sanki bir mağara gibi bir şey var. Yani burada zaten maden yoluymuş. Daha yeni yeni keşfediyoruz biz de. Yasak diyor, biz dönelim. Vallahi arkadaşlar kurdu gördük sonunda. Yani bir anda şans eseri gördüm ben. Sen gördün mü? Zaten videoda komple belli oldu da ama keşke yani yakından çek çekim yapabilseydik. Güzel olurdu vallahi.
Arkadaşlar cümleten hepiniz hoşgeldiniz. Şimdi kurtun olduğu yer burası. Az önceki video çektiğimiz yerin üst tarafına doğru geldik. Gel oğlum. Yani zaten ben size videolarında söylemiştim kurt var diye. Şimdi benim de hep böyle iki senedir hayalim. Yani bugün de arkadaşlar e, hafta sonu yani yedi yirmi dört zaten çiftlikteyim. Bugün dedim arkadaşlar çiftliği göstersene. Çiftlik. Yani arkadaşlar gel gel. Hep zaten geçen sene de videolarımızda falan bahsediyorduk. Ben şuraya kadar geliyordum yani. Buraya kadar geliyordum ama hep geçen seneden beri diyordum. Yani burada yabani hayvan var. Biliyordum çünkü yabani hayvan olduğunu. Allah'a şükür videoda da çekebildik arkadaşlar. Daha videoyu izleyemedim. Heyecan da var biraz. Çünkü yani bayağıdır hayalimiz böyle bir yabani hayvan çekebilmek. Ama keşke daha yakından çekebilseydim. Videodan tam net çıktı mı çıkmadı mı bilmiyorum. Bende bir de dürbün de vardı arkadaşlar. Dürbünden dolayı bayağı net gördüm. Kobranın iki katı büyüklüğündeydi. Küçük bir kurt değildi. Büyük bir kurttu. Vallahi arkadaşlar, yani inşallah bu video izlenir. Emeklerimiz boşa gitmez. Çünkü bayağıdır geliyorum arkadaşlar. Buralara geliyorum. Ama bu da iki senedir benim hayalim. Yani hep buraya böyle yani biliyordum çünkü burada şey olduğunu. Hava da soğuk arkadaşlar. Biraz konuşamıyorum. Biliyordum ben burada arkadaşlar yabani hayvan olduğunu ama yani direkt çıkar çıkmaz aşağıda aşağıdaydık zaten. Direkt çıkar çıkmaz kurt göreceğimize inanamıyorduk. Bu da direkt gördük. Bakalım İnşallah gelmez ama şu kanalın şeyini çeksene, mağarayı çeksene arkadaşlar. Şu dere yatağında bir mağara var. Oradan gözüküyor. Buradan gözüküyor. Şimdi bu kuşlar çıkıyor. Yani Ses geliyor değil mi? Yani arkadaşlar orada bir mağara var. Zaten kurt oradan indi, geri yukarı çıktı. Dur oğlum. Dur. Kobra'yı bir de tuvaletini yapıyor. Burayı çekme. Şimdi belki de eşinle burayı çekebilirsin. Evet arkadaşlar. Böyle güzel bir kapak fotoğrafı da olsun. Aferin oğlum benim. Gel. Kobra'yı arkadaşlar artık yani ölene kadar benimle beraber. Yani şu anda bir tane köpeğim kaldı. O da Kobra. on sekiz aylık daha yavru bir köpek arkadaşlar. Bakalım bize önümüzdeki süreçte neler bekleyecek. Ama ben arkadaşlar kafaya koydum. Ben o dağın zirvesine çıkacağım. Ben o dağın zirvesini biliyorum. Yani ben iki senedir hep söylüyordum. Bir de e, şimdi buralarda kurt olmayan, buralarda kurt olmuyor diyorlar. İnanmıyorlar bana. Ben çünkü çiftliğin etrafında görmüştüm kurdu. Ama arkadaşlar oradan buradan iniyorlar. Çiftliğe kadar gidiyorlar arkadaşlar. Çiftliğin arkasında bizim arkadaşlar çoban arkadaşlar var. Yaz mevsiminde kış gelmeden göçüp gidiyorlar. Böyle yazın geliyorlar arkadaşlar kış gelene kadar. Arkadaşlar çiftliğin etrafına kadar gidiyorlar. Çünkü neden derseniz arkadaşlar burada böyle karınlarını doyurabilecek, karınlarını doyurabilecek arkadaşlar tek yer bizim çiftlik. Yani o yüzden tedbirli davranıyorlar. Yani ben kolay kolay hiçbir yabani hayvan benim malıma zarar vermezse hayvan hiçbirisine sıkmam arkadaşlar. Ama sürekli silahlar arkadaşlar tedbirliyiz. Allah göstermesin. üç yüz tane hayvanı mahveder. Arkadaşlar bunlar da yemiyor. Hepsini öldürüyor yani. Mesela çiftliğe şu anda girdi. Yemedi arkadaşlar. Hepsini öldürüyor. Ben ne yapayım? Öyle bir şey Allah göstermesin. Kimsenin başına vermesin. Ama böyle bir şey olursa da arkadaşlar.
Bu kadar yakından ben hayatımda ilk defa gördüm. Ama ben her zaman söylüyorum. Arabayı arkadaşlara da gelsin. Umarım güzel bir video olmuştur. Yani buranın suyunu arkadaşlar. Buranın suyunu arkadaşlar merak edenler. Şu anda arabadan indi biraz. Kusacak gibi oldu. Gel. Buranın suyunu merak eden arkadaşlar. Baba. Arkadaşlar. Denizli'den aldık kendisini. Artık bizim Artı on dört tane yavru ardından tekrar sahibine götüreceğiz. Yola devam. Böyle kafa dinlemeye falan geldiğimde arabaya falan alıştırmak için sürekli bir yere falan gittiğimde getireceğim artık. Yani yanımda beni de tanısın. Çiftlikte Allah'a şükür yani hayvanlara bilmiyorum saldırırsa da yani umarım güzel bir video olmuştur. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olarak ve bize destek olursanız seviniriz. Eğer ki arkadaşlar video gerçekten izlenirse size söz veriyorum buradan. Yani ben de öyle diğerleri gibi şu kadar beğeni falan istemiyorum ama bu video gerçekten izlenirse tepesine çıkacağım. Ama video izlenirse. Burada da veriyorum. Çiftliğimizde göster. Yani oradan oraya arkadaşlar umarım güzel bir video olmuştur. Umarım videolarımız izlenir. Bu video hakkında arkadaşlar yorumlarınız ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz seviniriz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bir sonraki yeni videoda.